Dinin emrettiği hususlardan bir tanesi oruç ve oruç İslam'ın 5 şartından birisi. Bediüzzaman oruçla alakalı Ramazan Risalesi yazmış ve bu Ramazan Risalesinde orucun hikmetlerini anlatıyor. Niçin oruç tutmalıyız? Niçin oruç tutmalıyız? Bunu öğrendiğimizde ikna oluruz. Demek ki oruç tutmak gerekir. Madem Allah emretmiş, emrin gereğini yapmak lazım. Bunun nefsin terbiyesine bakan yönü var, insanların yardımlaşmasına bakan yönü var, Allah'a ibadete bakan yönü var. Çok cihetleri var. İlgili Risalede bunlar görülebilir. Ama bir de diyelim sakız çiğnesem oruç bozulur mu? Aşı yaptırsam oruç bozulur mu? Bu gibi konular var. Bu gibi konularda risalelerde bir bilgi bulamayız. Bediüzzaman o konulara girmemiş. Neden? Bunlar zaten fıkıh kitaplarında var. Amerika'yı yeniden keşfetmeye lüzum yok. Dolayısıyla bu gibi konularda problemi olan kimse alır kitapları okur, İlmihal kitaplarını veya günümüzde Sorularla İslamiyet gibi veya Din İşleri Yüksek Kurulu'nun sayfası gibi sorulara cevap veren yerler var. Oralara sorar veya sormadan da araştırsa yine internette bulabilir. Bu şekilde soruların cevabını elde edebilir. Oruçla alakalı Bediüzzaman'ın en dikkat çeken tespitlerinden birisi şu. Orucun ekmeli ise mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani normalde oruçta yapılmış olan bedeni aç bırakmak. Günde 16-17 saat bir şey yiyip içmemek. Bu bedenin orucu. Ama insanın gözünün, kulağının, kalbinin, hayalinin, fikrinin bunların da oruçtan payı olmalı. Bediüzzaman bizi oraya çekiyor. Yani gözüne de oruç tuttur. Diyelim ki kişi oruç tutuyor ama vakit geçsin diye müstehcen resimlerin de olduğu gazetelere bakıyor, dergilere bakıyor veya internetten o gibi yerlere bakıyor. Bu oruçla bağdaşmayan bir durumdur. Öte yandan oruçlu ama gayrimeşru müzikleri dinliyor. Vakit geçsin diye. Halbuki mesela vakit geçsin değil, vakti değerlendirmektir. O kulakla Kur'an dinlemek ne kadar güzel olacaktır. Hem Ramazan'da hem de Ramazan sonrasında. Kalp manevi alemimizin merkezi durumunda. İşte kalbe de oruç tutturmak. Hayal o kadar kıvrak ki Zapt etmek çok zor. Güzel şeyler hayal etmek ve bu insanı mutlu da eder. Ve işte kendini daha manen yükseklerde görmeye çalışmak. Bununla alakalı ne yapabilirim? Bunların hayalini kurmak. Öte yandan insanlar ahir zamanda bir nevi çıldırmış gibi, günahlar çok yaygınlaşmış. Böyle fikir yönüyle dalalet fikirler epey yaygınlaşmış. Bir takım felsefi fikirler bir sel gibi ortalığı istila etmiş. Böyle bir ortamda acaba ben ne yapabilirim? Etrafıma nasıl faydalı olabilirim? Bunun hayalini kurmak. Fikrini güzel konularda dinin meselelerini, faydalı meseleleri anlamak için çalıştırmak. Bu manada bütün latifelerine, duygularına da insan oruç tutturabilirse o oruç çok daha mükemmel bir oruç olacaktır. Ramazan ayına girerken ve bayrama girerken Türkiye'de genelde şöyle bir problemle karşı karşıya kalabiliyoruz. Acaba Ramazan yarın başlıyor mu? Takvimde bu belli ve bir yıl evvel hazırlanmış olan takvimde hangi gün oruca başlayacağımız bellidir. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde çıplak gözle görmek esastı. Yani yeni ay görüldüğünde evet yarın Ramazan başlıyor. Tekrar yeni ay görüldüğünde diğer gün bayram. Bu şekilde tespit ediliyordu. Günümüz şartlarında astronomi ilmi hayli gelişti ve böyle olunca evvelinde bu belirlenebiliyor. Belirlenebilir mi? Ben tecrübi bir durumumu ifade edeyim. 1980 yılında Ege Üniversitesi Astronomi bölümünde talebeydim. Devam etmedim gerçi de bir hafta falan derslere katıldım. Sonra ayrıldım. Diğer yıl ilahiyata geçtim. İşte birer defa derslere katılmıştım. Katıldığım derslerden birisinde doçent Zekai Bey şunu söylemişti. Dedi ki arkadaşlar, günümüzde astronomi dev adımlarla ilerliyor. Öyle ki çok yıllar sonrasında hangi gün ay tutulacak, hangi gün güneş tutulacak evvelinden bunu belirleyebiliyoruz. Mesela dedi geçtiğimiz yıllarda güneş tutulmalarından birisi Türkiye'den çok net bir şekilde görülmüştü. Merak edebilirsiniz dedi. Bundan sonra acaba Türkiye'den çok net bir şekilde güneş tutulmasını ne zaman göreceğiz? Size dedi tarih vereyim. 19 yıl sonrasına tarih verdi. 1999 yılının Ağustos ayının günü ve saati de var ama dedi şu an o kısım hatırımda değil. Falan gün falan saatinde güneş tutulacak ve bu güneş tutulması Türkiye'den çok net bir şekilde izlenecek. Ömrümüz varmış, 1999 yılına geldik. Ağustos ayı ve onun demiş olduğu tarih Gerçekten dünyada en net bir şekilde güneş tutulmalarından birisi Türkiye'den izlendi. Dünyanın başka yerlerinden de Türkiye'ye geldiler ve güneş tutulmasını izleyenler oldu. Ben de o günü çok net bir şekilde hatırlıyorum. Öğle namazından bir miktar sonraydı. Etraf karardı ve hüsuf küsuf namazları var ya, ay tutulmasından dolayı hüsuf namazı, güneş tutulmasından dolayı küsuf namazı kılınabilir. Farz değildir ama sünnettir. İki rekat namazda kılmıştık. Hatırlıyorum. Bu şekilde önceden tespit edilebiliyor. Peki Kur'an'a bu uygun mu? Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Rahman suresinde Eşşemsu vel gameru bi husban diyor. Güneş de ay da hesab iledir. İşte hesab iledir, önceden belli. Ay ne zaman tutulacak belli. Güneş ne zaman tutulacak belli. Evinizde takvim varsa sayfalarını karıştırdığınızda bugün ay tutulması diye yazar. Bugün güneş tutulması diye yazar. Demek ki önceden belirlenebiliyor. Ama İslam dünyası ilk devirde gözle, çıplak gözle izlemenin esas olmasından hareketle bu konuda çok net bir tavır sergileyemiyor. Ve bundan dolayı da Arabistan'da bizden bir gün önce veya sonra veya bazı başka yerlerde bir gün önce veya sonra gibi uygulamalar olabiliyor. Günümüzde de hala bu devam etmekte. Öyle anlaşılıyor ki Bediüzzaman'ın yaşadığı dönemde de bu gibi tartışmalar olmuş. Talebelerinden Bayram Yüksel hatıralarında şöyle anlatıyor. Diyor ki, Üstadımız Türkiye'nin takvimine göre amel ederdi. Yeni yazı takvimden hattı Kur'aniye çevirtir, onu başucuna astırırdı. Şimdi olduğu gibi o zaman da Ramazan'da bazen bir gün evvel oruç tutanlar, bayram edenler olurdu. Üstadımıza söylerdik, o hiç ehemmiyet vermezdi. Hatta bir gün Tahiri Ağabey bugün Arabistan'da bayram dediğinde Üstad takvimi göstererek kardeşim ben Türkiye'ye göre amel ediyorum diye cevap verdi. Bilahare bir dersinde ben de öyle yaparsam fitneye vesile olur demişti. Bakın bu günümüzde hala tümüyle halledilmemiş bir mesele. Bediüzzaman tavrını çok net bir şekilde ortaya koymuş ve takvimi esas aldığını ifade etmiş. Bu Kur'an'a da uygundur. Ben Diyanet yetkilileriyle de meseleyi konuştum. Şunu söylediler. Dediler çıplak gözle takip etmeyi müftülükler olarak biz yapmaktayız. Ama bugüne kadar takvimden farklı bir gün görmedik dediler. Yani astronomi ilminin vermiş olduğu bilgi çıplak gözle de teyit ediliyor ve bir farklılığın olmadığı işin uzmanları tarafından ifade ediliyor.
Buna rağmen yine bazıları peygamber devrinde bu böyleydi, günümüzde de böyle yapalım isterlerse diyebilirler. Ama isterlerse de Bediüzzaman'ın bu içtihadını esas alırlar, takvime göre hareket ederler.